Ankara ilinin Mamak ilçesinde yaşayan 23 yaşındaki Selim Yalçınkaya'nın 11 Ağustos 2022 tarihinde evinin garajında iken, arkasından kafasına aldığı sert bir darbe ile yaşamını kaybettiği öğrenilmiş ve genç adamın ailesi konuyla ilgili Müge Anlı ile Tatlı Sert programına başvurmuştu. Selim Yalçınkaya'nın ailesinin Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılmasının ardından Müge Anlı ve ekibinin yaptığı araştırmalar, şüpheli programda yaptığı itiraflar ile dikkatleri üzerine çeken Derya Yalçınkaya'ya çevirmişti. Öte yandan bir süredir ortalarda olmayan Derya Yalçınkaya'nın akıbeti merak edilmeye başlandı. Eski eşi Selim Yalçınkaya'nın öldüğü gün sosyal medya hesabından "Ölüler de Güler" paylaşımı yapması nedeniyle ailenin şüphelendiği Derya Yalçınkaya, Müge Anlı ile Tatlı Sert programına çıktıktan sonra köydeki pek çok kişi ile ilişki yaşadığını itiraf etmiş ve ilk başta kabul etmemesine karşın delillerin ortaya çıkmasından sonra aynı köyde yaşadığı Erdoğan ile uygunsuz fotoğrafları olduğunu, "Erdoğan'la o fotoğrafım var benim. Mahkemede yalan söyledim" sözleri ile kabul etmesiyle tüm sosyal medyanın gündemine oturtmuştu. Oklar Derya Yalçınkaya'yı gösterirken, savcılık Müge Anlı ile Tatlı Sert programında işlenen Selim Yalçınkaya cinayetine yayın yasağı getirdi. Yayın yasağının nedeni merak edilirken, iddialara göre Derya Yalçınkaya'nın yayınladığı o mesaj, yayın yasağına neden oldu. Öte yandan yaşadığı bilinen Derya Yalçınkaya'nın intihar teşebbüsünde bulunup bulunmadığı ise bilinmiyor.